İsmail. Değil.
Çekil çekil tamam.
Üstüne geldim onun. Onun üstüne geldim. Hı?
Tamam, poz ver hadi.
Onu çekme. Ya ya.
Yok yok, çekmiyorum.
Ya ben de çek.
Tamam, ikinizi de çekeceğim.
Meryem poz ver.
Ya ya.
Şöyle dur, şöyle dur.
Ya ya ya.
Tamam. Tamam İsmail, dur.
Hmm.
Çek sen bir poz ver.
Meryem poz ver. Poz ver anne.
Ya. Ya.
Sen bir poz ver.
Benim çıkmasın. Benimki güzel, seninki kötü.